Önümde, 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 önümde. Tamam, sana molotof attı. Ölürsün böyle. Hemen dama çıkıyorum. Of! Aman Allah'ım, neler oluyor? Dur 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 dur. Oy, görmeden vurdum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Power Plant'e atladık arkadaşlar. Bakalım burada nasıl adamlar var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Olmaz, bu olmaz, pompalı olmaz. Bu hiç olmaz, bu hiç olmaz. Ver bunu, ver bunu, ver bunu, ver bunu. Tamam, pompalı lan, geri ver. Al şunu. Tamam. Buraya adamlar atladı. Yok ya, atlayan oldu. Aha, kar doksan sekiz.
Ben
Önümde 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 önümde.
bende pompalı var.
Önümde önümde önümde.
Oradan saklanıyor, sana sıkıyor.
Hemen içeride. Tamam, sana molotof attı.
yüz on
Ölürsün böyle.
yüz on beşte de var adam.
Bırak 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 bırak.
yüz altmış.
Ya bot.
Sıkıyor.
Bot bir git ya. Allah. Sen sen sen.
Kaçırma beni aşkım. İkimiz
Kaçır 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 kaçır. Kaçır şurada. Bırak şurada, bırak. Kaldır kaldır kaldır. Tut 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 tut. Heh. Tamam. Evet, bir tanesini aldık arkadaşlar. Bu arada güzel bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu arada izlenmeler, like'lar düştü. Dargınım bak. Hadi. Like atın. Neyse, bu adam ne toplamış? Şu adama bir bakalım. Bu adam hmm, U M P'si varmış. Boş toplamış. Neyse. Evet arkadaşlar, Power Plant'i temizledik mi? Temizledik mi acaba? Bir kişi daha var gibiydi. Evet aynen, bir kişi daha var gibiydi. Başka adam var mı? Şurada dağda adam vardı, o ne oldu? üç level kask da var burada, gel. Dağdaki adam ne oldu? Aha.
Nereden?
Of.
Vurdun mu?
Birine vallahi iyi kapattım. Hemen dama çıkıyorum. Of. Aman Allah'ım, neler oluyor? Dur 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 dur. Kim vurdu lan onu?
Bir dakika, yanlış yere baktım. Oy, görmeden vurdum. Görmeden vurdum, görmeden vurdum. Aha, bir tane daha vurdum. Öldü. Finishing. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Dur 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 dur. Gaza geldim ben bir. Fazla gaz bize girecek gibi az. Çıktım lan. Sık lan hadi. Şaka yaptım, dur. Sıkan mıkan, tek atan mek atan bir şey olur. Siz orada iki kişiydiniz ama. Neredesin? Çık ortaya. Kaçtın mı lan? Puh. Kalıbına tüküreyim seni. Ama güzel kapattım ha.
yirmi beş
Aha, sesler geliyor. Al, yirmi üç tane attım. Gel gel, alan daralıyor. Şu taraflarda ses geldi, gel sese doğru gidelim. Vallahi efsane bir vuruş oldu ha. Bayağı bir gaza geldim ben. İşte işte bu gaz inşallah bize girmez. Ben mi gaza geldim? Gaz mı bana gelecek?
var.
Merak ettim. Aha, drop düşmüş şuraya. Hemen kar doksan sekiz çek baba. Buradaki ölenler ne oldu? Neyse. Aha.
Çok çıkıyor. Çok dibimizde. Bot galiba. Bunlar galiba.
Botçuk sen bir git şuradan ya. Aha, motor geldi. İn, indim motordan.
Oğlum
Kaçma be, kaçma be, kaçma be, kaçma, kaçma. Nereye kaçıyorsun? Hadi bak, o motor motorunu parçalarım senin. Ama çok tehlikeli, dur.
gel sen alamaz mısın?
Çok tehlikeli şu an. O kayanın oraya bir yere gitti bak ya. Kaya maya çıkarsa sıkıntı. Üste çıkar. Ne olacak şimdi? Böyle bekleyecek miyim ben seni? Almış drop'u, alıyorsun drop'u, gidiyorsun. Boş ver onları, boş. Gel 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 gel.
Boş ver ya. Adam alacağız diye ölüyoruz.
Gel sağ, sağdan dalalım gel. Yakında ses var. Yakınlarda ses var.
Drop mu var orada?
Aynen dibimizde.
Aha.
Aha. Hayır ya, belli etmeyecektim ses. Yanlış oldu.
Hadi ya. Bayağı bayağı bir adam var galiba. O yüzden açmışım ben.
Aha, onu yediler. Onu yediler ama onu yemeleri kötü oldu. Bizim leşimizi çalmış oldular.
Boş.
Onu şimdi nereden yediler?
Şeyde vardı. yüz on.
Görüş açım yok benim.
Allah bilir nereden attılar ona.
yüz on.
yüz on mu? Aha gördüm.
elli.
Aa beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Yara işte.
Kaldır, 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 kaldır. Ben onu tam gördüm, o da beni gördü ya.
Sıkıyor. Lan bu.
Bot, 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 bot.
Sıkayım mı?
Bot o bot.
Biri beni vurdu.
Nereden?
elli.
Hayır, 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 hayır. Gel bey gel, taşa gel.
Lan beni bak gene sıkıyor.
Hayır, şeydeler.
otuz beş.
otuz beş.
Vurdu gene.
Hayır, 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 hayır. Bomba. Bombaya patladık ya. üç kişi saldırdı abi. Birisi zaten bu.
Bot yerimizi belli etti.
Arkadaşlar üç kişi saldırdılar. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ben dedim zaten. Tam gaza geldim derken gaz bana geldi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.